Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Yavaş yavaş konu anlatımlarım yaklaşıyor biliyorsunuz. Ben de o yüzden biraz rehberlik boyutunda bir hazırlık yapalım istiyorum. İşte kaç kaynaktan çalışalım, nelere bakalım, nasıl not tutalım bu videodan sonra inşallah onu da göreceksiniz. Nasıl not tutmalıyız, ders sırasında mı sonrasında mı, ama daha önemli bir şey var hocam. Şimdi konuşacağımız şey çok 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 önemli. Kaç kaynaktan çalışmak lazım? Nasıl yani hocam? Şimdi öğrenci şunu yapıyor. Mesela diyelim ki dersimiz tarih. Bakın arkadaşlar, net nesnel bir örnekle gidelim. Dersimiz diyelim ki tarih. Bir tane kitabı var adamın, bir tane konu anlatım almış, konu anlatım soru bankası almış ya da neyse. Bir tarafta arkadaşlar YouTube'dan izleyeceği hocamız hazır. Hocasını ayarlamış, diyor ki ben şu hocadan izleyeceğim, tamam. Şimdi hocamızdan izliyor, eyvallah. Sonrasında elindeki kitaptan çalışıyor. Sonra diyor ki lan yok ya yetmez. Hadi bir kaynak daha alayım ben. Bir arkadaşından bir yerden bir şekilde ya çıktı alıyor ya bir şey yapıyor. Bir de ikinci konu anlatım. Şimdi YouTube kanalıyla birlikte etti sana 3. Tam 3 tane kaynaktan çalışıyor. Güzel. Şimdi saatlerce bakıyor bunlara. Yarım saat bu videoyu izliyor. 30 dakika buna, 40 dakika buna falan. Ya bugün çok tarih çalıştım diyor. Haydi biraz diyor sorusunu çözeyim. Az önce çalıştığı bu 30'ar 40'ar dakika çalıştığı konuyla ilgili soru çözeceği zaman bir türlü hatırlayamıyor bir şeylere. Ya diyor ben az önce dinledim bunu, niye hatırlayamıyorum? Ben sana nedenini söyleyeyim. Bak hocam. Konu anlatım kaynağınızı ne kadar çoğaltırsanız sınavda hatırlamanız o kadar zor olur. Bunu kime sorarsanız sorun. Sadece ben değil, bütün hocalarımız bunu destekleyecektir. Bütün hocalar bu konuşmanın altına imzasını atacaktır hocam. Nasıl yani hocam? Bakın arkadaşlar, ne kadar çok konu anlatım kaynağı artırılırsa beyin, bakın beyin dikkat, bu bilgileri çağırmakta zorlanıyor. Ya Kurtuluş Savaşı'nı adam bu A'dan dinliyor, B'den dinliyor, C'den dinliyor. Bir de YouTube'da hocalar arasında geçişler var. Bir de hocam sizden dinleyeyim, bir de hocam bundan dinleyeyim. Çok çalıştığımızı sanıyoruz böyle ama inanın yanlış çalışıyoruz. Vallahi verimli değil. Ha böyle çalışıp başarılı olan yok mu? İlla ki vardır tek tük ama inanın verimli bir çalışma yöntemi değil bu. Ne yapacağız peki? Konu anlatım kaynağınız kötü dahi olsa, rezil dahi olsa, ne olursa olsun tek olsun arkadaşlar. Bir tane konu anlatım kaynağınız olmalı. Hoca dinliyorsanız bir tane hoca. Ama birazdan konuşacağız. Hatta şimdi hemen o sayfaya geçelim. Konu çalışırken tek kaynak kullanırı gelin biraz açalım. Sonrasında soruda ne yapacağız onu konuşalım. Gelin konu çalışırken tek kaynak kullanmaktan kastımız ne? Şimdi bir tane hocamız var diyelim. İşte matematikte A hocasını B hocasını seçtiniz. Yine YouTube'a girdiniz hocam. YouTube dershanesini kurdunuz kendi içinizde. Tamamdır. Dinlediniz hocamızı. Tamamdır. Eğer hocamızın bir konu anlatım kitabı varsa üzerine ufak ufak not edersiniz. Zaten aynı ayarda anlatacağı için tek bir kaynağınız olur elinizde. Tamamdır. Yani inanın yarısı eksik dahi olsa, yani hocam bu kaynakta işte tarih kitabında şu konu yok desen dahi inanın faydası olacak size. Tek kaynak her zaman faydalı çünkü beyin onu çağırırken zorlanmayacak hocam. Peki bir tane hoca olabilir. Lütfen farklı farklı hocalardan dinlemeyin arkadaşlar. Şöyle yapın. Şimdi bütün hocalar arasında bir geçiş yapın tabii ki. Bütün hocalara bakın. Bir tane hocanız olsun. Matematikten bir hoca hocam, tarihten bir hoca, biyolojiden bir hoca, kimyadan bir hoca gibi bir tane hoca belirleyin arkadaşlar. Tamam. Şu an geçişleri yapın hocalar arasında. Bir tane mutlaka belirleyin. Yarın bir gün yüklendiğiniz zaman, yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında artık Tek kaynaktan ilerlemelisiniz. Yani hocanın bir tanesine başlayıp da yani adamın 50-60 videosunu izleyip de ya neyse hocam ben bir de bu hocadan dinleyeceğim deyip aynısı başka hocadan dinlemek artık o dakika itibariyle rezilliğin başlangıcıdır, ben sana söyleyeyim. O yüzden bir tane hocamızı belirleyin mutlaka. Varsa konu anlatım kitabının üzerine ufak ufak ekleyerek gidersiniz. Tamam, lütfen çalışırken tek kaynak kullanın, bu çok önemli. Peki hocam soru çözerken soru çözümlerinde arkadaşlar onlarca kitap bitirebilirsiniz. Yayın, hoca, anlayış fark etmez. Elinize geldikçe hocam buldukça sağdan soldan indirin. Ne bileyim artık varsa elinizde alın, satın, bakın, bir şeyler yapın. Ama soru çözümünde gidebildiğiniz kadar gidin hocam. Çözebildiğiniz kadar çözün. Ne kadar soru çözerseniz o kadar hızlanırsınız çünkü. Tamam. Öğrenmenin çok ötesinde hızlanmak adına bol soru çözmelisiniz. Bütün mesele bu. Ama kaynağınızı lütfen tek tutun arkadaşlar. Tamam. Sizden ricam bu. Lütfen birden fazla konu, hele konu anlatım kitaplarını almak daha da rezillik. Ha, video ders notları var biliyorsunuz son dönemlerde moda olan. Bir tane alırsın, eline hoca ile birlikte eşgüdümlü gidersin. Ekleyeceğin bir şey varsa üzerine eklersin. Çıkaracağın bir şey varsa çizersin. Hoşuna gitmeyen bir şey varsa. Yani hocam tek kaynağı doldura doldura ilerlersin. Bir yerden çalışırsın. İnanın zamanında ben de özellikle üniversite zamanında bu derslere falan çalışırken bunun faydasını çok gördüm. Sınavda da fazlasıyla tabii ki. Hatırlamakta o kadar kolaylık yaşıyorsunuz ki. Çünkü sürekli aynı notlara bakıyorsunuz. Sürekli aynı sayfalar artık beyninize kazınmış oluyor. Yani adeta satır satır sayfaları ezberliyorsunuz. Zor veya kolay nasıl bir soru gelirse gelsin beyin hemen o bilgiyi çat diye çekip alıyor. Tamam. Sizden ricam o. Lütfen kaynaklar arasında eleme yapın arkadaşlar. Tamam. Hocam şunu A hocasından, bunu B hocasından, şunu da C hocasından dinliyorum gibi bir anlayışınız olmasın. Çünkü herkes çok iyi anlatıyor, açık söyleyeyim. Yani Türkçe, matematik, kimya fark etmez. Bütün hocalarımız çok iyi ama herkesin anlatış tarzı farklı. Kimisi mükemmel anlatır ama sana hitap etmez. Kimisi de rezalettir, ya hocam hiç anlamıyorum dersin. Başkası için o artık yani paha biçilemez. Yanından bile geçemeyeceğim bir öğretmendir. Kısacası arkadaşlar sizden ricam herkesin, her hocanın tarzı farklıdır. Bir tane belirlemeniz ve o kaynak üzerinden yürümeniz büyük fayda sağlayacak. Çok uzattım. Bundan sonra ne bekliyor size arkadaşlar? Bu videodan sonra nasıl not tutmalıyım? Yarın atacağım muhtemelen bu videodan sonra derken. Nasıl not tutmalıyım atacağım. Yani kimisi ders sırasında çatır çatır not tutmaya çalışıyor. Kimisi ders bittikten sonra hatırladıklarıyla not tutmaya çalışıyor. Bir de onu konuşacağız ki Eylül'de inşallah 1 Eylül'de ben konu anlatımlarına başladığım zaman kafanızda not tutmayla ilgili, işte kaç soru çözmeliyimle ilgili, hangi kaynaklara çalışmalıyımla ilgili, yani rehberlik noktasında soru işareti kalmasın istiyorum. Tamam, tek amacım o. Bomba gibi başlayalım. Bütün nasıl çalışılır, ne zaman çalışılır her şeyi oturtalım. Çatır çatır gidelim. Tamam, haydi uzattım. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.